Mutfağımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle hiç süt ve yumurta kullanmadan yapabileceğiniz browni kek tarifimi paylaşmak istiyorum. Yapımı diğer klasik keklere göre farklı ve çok pratik. Bir o kadar da lezzeti mükemmel bir kek. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Umarım yapar ve beğenirsiniz. Hemen yapım aşamasına geçelim. Öncelikle kuru malzemeleri eklemekle işe başlıyoruz. üç su bardağı un kullanacağım ben. Bunu büyük yuvarlak borcama yapacağım için biraz malzemelerim fazla. Eğer siz e, küçük borcama yapacak olursanız ona göre malzemeleri yarıya indirerek yapabilirsiniz. Öncelikle üç su bardağı unumu ilave ediyorum. dört yemek kaşığı kakaomu ilave ediyorum. iki çay kaşığı karbonat, bir çay kaşığı tuz ve bir paket vanilya. Bütün kuru malzemelerim bundan ibaret. Videonun açıklamalar kısmına malzemeleri ekledim arkadaşlar. Oradan yine bakabilirsiniz. Bu şekilde malzemelerimizi öncelikle eliyoruz. Şimdi bu kuru malzemelerimizi şöyle bir kat karıştıralım. Miksere falan ihtiyacımız yok arkadaşlar. Direkt böyle karıştırarak çok kolay bir şekilde yapabileceğiniz bir kek. Şimdi diğer malzemeleri ekliyorum. iki su bardağı şeker, bir su bardağı yağ ve iki su bardağı su. Oda sıcaklığında bildiğiniz musluk suyu kullanabilirsiniz. Bir de son olarak dört çay kaşığı sirkeye ihtiyacımız var. Herhangi bir sirke kullanabilirsiniz. Benim evimde üzüm sirkesi vardı. Onu kullandım. Elma sirkesi de güzel olur. Bunları şimdi güzelce karıştırıyoruz. Evet, karıştırdım. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Kuru malzemelerimizi eledik. Sonra yağını, suyunu, sirkesini, şekerini ekledik. Karıştırdık. Şimdi de şu yuvarlak borcam, klasik yuvarlak borcamı yağladım. Bunu dökeceğim. Önceden ısıtılmış fırında yüz seksen derecede otuz dakika pişiriyoruz. Çok güzel de kabarıyor. Bütün malzemeleri karıştırıp borcama döktük. Şu hava kabarcıklarının birazcık gitmesi için şöyle yayıyoruz. Evet. Şimdi yüz seksen derecede ısıttığım fırında otuz dakika pişiriyorum. Pişince görüşürüz arkadaşlar.
Kekim fırında pişerken ben de bir sos hazırlamak istedim. Bu sosu yapmak zorunda değilsiniz ama evinizde bir su bardağı süt varsa bu sosu yapmanızı tavsiye ederim. Bunun için malzemelerim üç yemek kaşığı kakao, bir çay bardağı şeker, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt. Bunların hepsini karıştırıp pişiriyoruz. Daha sonra da kek fırından çıktı. bir iki dakika sonra sıcağı geçmeden üzerine sos da sıcak, kek de sıcak olacak şekilde dökeceğim. Ama dediğim gibi siz dökmek zorunda değilsiniz. Malzemelerimi tencereye koyuyorum, pişiriyorum. Evet arkadaşlar, ben videoyu durdurup biraz daha sosumu kaynattım. Bakın bu şekilde kaynayıncaya kadar, köpük köpük olana kadar pişirdik. Artık altını kapatabilirim. Sosum hazır. İlk sıcağı çıksın. Kekim de fırından çıkmak üzere. İkisi de sıcakken dökeceğim. Kekim fırından çıktı arkadaşlar. Bakın borcamı doldurdu. Çok güzel oldu. İsterseniz bunu bu şekilde de yiyebilirsiniz. Ee, isterseniz bir su bardağı soğuk süt dökebilirsiniz. İsterseniz benim hazırladığım gibi bir sos döküp o şekilde biraz daha ıslak bir şekilde yiyebilirsiniz. Ama bu haliyle de çok enfes oluyor. Nasıl tercih ederseniz. Kekimi şöyle çatallıyorum. Fırından çıktı. iki dakika anca geçmiştir. Bakın buharı çıkıyor hala üzerinden. Çatallıyorum ki sos içine girsin. Kesinlikle kek e, sönmez. O konuda içiniz rahat olsun. Böyle ki, e, sosunu içine çekmesi için çatallıyorum özellikle. Ve hazırladığım sosu üzerine gezdiriyorum. Tatlı kriziniz tuttuysa, evde yumurtanız yoksa, yumurta alerjim var diyorsanız mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten klasik keklere göre çok çok güzel bir kek ve çok pratik bir kek gördüğünüz gibi. Umarım dener ve beğenirsiniz. Kekimin sosunu döktükten sonra benim vaktim olmadığı için üç saat dolapta dinlendirdim. Ama sizin vaktiniz varsa geceden yapıp sabaha kadar dinlendirirseniz daha güzel bir sonuç alırsınız. Ne kadar güzel çekerse sosunu o kadar güzel olur.
Servis tabağıma aldım. Şöyle ben size iç dokusunu göstereyim. Bakın ne kadar yumuşak. İçinden sosu akıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Bakın. Tam bir browni kek. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Mutlu kalın.